Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber tabii ki paylaşın. Yeni komutan geldi. Abi bu ne ya? Her gün bir komutan geliyor. <laughs> Ne oldu hayırdır? Abi Star of the Argeday Philip 2. Argeday'ın yıldızı Philip 2. Philip 2 bir bakalım nedir arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi liderlik, çok yoğunluk ve support yani destek arkadaşlar, inanılmaz bir becerilere ya yeteneklere daha doğrusu sahiptir. Bunu bir bakalım beraber neler var arkadaşlar. Komutan becerileri, Makedon Falanksi, hedef türü etkin alan, yani alan hasarı vuruyor arkadaşlar. Alan hasarı vurduğundan gerçekten inanılmaz bir şey diye düşünüyorum. Buradan arkadaşlar hedef türü. Hedef türü alan etkili, alan hasarı var. Öfke maliyeti 1000. Önümüzdeki 2 saniye boyunca yakındaki en fazla 5 müttefik veya dost birliğe bu komutanın birliğinden dahil %10 daha az hasar alırlar. %20 daha fazla hasar veriyor. Bu becerinin etkilerin bu komutan birliği için 2 ile çarpılır. Etkileri bu komutanın birliği için 2'ye çarpılır. Oğlum, önümüzdeki 2 saniye boyunca yakındaki en fazla 1-5 müttefik, en fazla 5 müttefik ve dost birliğe bu komutanın birliğinden dahil %10 daha az hasar alıyorlar ve %20 daha fazla hasar veriyor. Bu becerinin etkileri bu komutanın birliği için, yani bu komutanın kıtalarının dahili için 2'ye çarpılır. Yani kendisi %20 daha az hasar %20 daha hasar azaltıyor ve %40 daha hasar bonusu mu veriyor? Daha neler? <laughs> Abi çok iyi. Mis gibi. 10 numara bir beceri valla. Bir saniyede bu komutan birliği haritada yer alırken süvari birlikleri %35 saldırı kazanıyor. Piyade birlikleri %35 savunma kazanıyor. Okçu birlikleri %35 sağlık kazanıyor. Birlikleri %20 daha hız kazanıyor. İntikal hızı kazanıyor. Abi. Yani Honda vardı. Honda vardı, bu yok. Bak bu kıtadan içindeki kıtalar %35 saldırı, süvariler %35 savunma piyadeler kazanıyor ve %35 sağlık okçular. Yuh artık. %20 de intikal hızı.
Abi. Abi hayran ne diyorsun sen ya? Ragnar geldi diye herkes mutluydu. Alın abicim, alın babacım, alın. Böyle yapayım. Korint Birliği. Bu komutan birliği en az iki farklı birim türü içeride varsa %15 intikal hızı kazanıyor. Ve %15 daha az hasar alıyor. Eğer birliklerinde sadece bir birim türü varsa %30 daha fazla hasar verir. Abi var ya. Hasar bonusu %30. Ama diyor ki eğer ki sadece bir birim varsa %30 daha fazla hasar veriyor. Ama %15 hasar azaltması ve %15 intikal hızı yok bir birim varsa. Yok, bu komutanın birliği en az, evet. Aynen öyle olacak. En az bu komutanın birliği en az iki farklı birim türü içeriyorsa en az, yani 2'den az olursa yok. En az iki farklı birim varsa, yani örnek veriyorum süvari okçu varsa ya piyade süvari varsa ya piyade okçu varsa %15 intikal hızı kazanıyor. %15 de daha az hasar alıyor. Ama eğer ki sadece bir birim olursa %30 daha fazla hasar verir. Var ya. Tüm birimler 4 tipten biridir. Piyade, okçu, süvari ve kuşatma hepsinden. Hepsinden. Bu var ya, bu kuşatmayla yok abi, kuşatmayla olmuyor. Bu piyadeler için inanılmaz, süvariler için inanılmaz, okçular için inanılmaz. Okçular ve piyadeler bunu sıkı bir şekilde kullanıyorlar. Bak gördün. Bir bakalım sonraki beceriye bakalım. Bu komutanın birliği temel bir saldırı başlattığında yakındaki 3 düşman birliğine doğrudan hasar verme şansı %10'dur. Hasar faktörü 800 diyor. Her ilave hedef, her hedefe verilen hasarı %15 azaltıyor. Ve öfkesini de 100 azaltıyor. Yeniden yüklemesi, yani yeniden tekrardan bu beceriyi kullanması için 3 saniye gerekiyor. Abi bir dakika, bir dakika. Tamam, anladık. Bu komutan birliği temel bir saldırı başlattığında yakındaki 3 düşmana birliğinde doğrudan hasar verir. Tabii ki hasar verme şansı %10'dur. Eyvallah. Hasar faktörü 800. Her ilave hedefe, her hedefe verilen hasar %8, %15 azaltıyor tabii ki ve öfkelerini 100 azaltıyor. 3 düşmanın %100 öfkeyi kaybettiriyor. Tekrardan bekleme süresi de 3 saniye. Abi var ya, bunu açık alanın hayvanı olacak yani. Onu söyleyeyim size.
Bu komutanın ve uzmanlık alanı, bu komutan aktif becerisi kullandığında, tamam, aktif becerisi ikinci kez kullanma şansı %40'tır. Oğlum ne diyorsun sen? Birlikteki diğer komutan aktif beceri kullandığında aktif becerisi ikinci kez kullanma şansı %20'dir. Birlikteki diğer komutan ikinci komutan. Abi var ya, bu komutanın aktif beceriyi kullanıyorsa, yani öfkeyi dolduruyorsa aktif beceri ikinci kez kullanma şansı %40'tır. Birliğindeki diğer komutanın aktif becerisini kullandığında aktif becerisi ikinci kez kullanma şansı 20'dir. Abi var ya, hayvan gibi beceri atıyor bu. Bu yetenek 7 saniyede bir. Her 7 bekleme süresi 7 saniyededir. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu komutan <laughs> bir video çektim, video çok olacak değil mi? Yok, o olmayacak. Ama var ya, bu hayvan gibi bir komutan yaratmışlar ya. Bak burada abi var ya, bak burada ne diyor? Birinci becerileri de bak, öfke maliyeti 1000. Önümüzdeki 2 saniye boyunca yakındaki en fazla 5 tane müttefiğe ve dost birliği bu komutana dahil olarak %10 daha az hasar alıyor yakındakileri ve %20 de daha fazla hasar veriyorlar. Bak bu sadece yeterli yani diye düşünüyorum ben. Ve bu komutanın içindeki kıta, yani bu kıta kendisi bunu 2 ile çarpılır. Yani %20 hasar azaltması var ve %40 da hasar bonusu veriyor. Bu var ya, Scipio ile beraber, Ragnar Prime ile beraber, yok abi Zhuge ile beraber ne yapacak bu var ya. Veya hatta Gubing ile beraber ya. Abi bu komutan her yere gidiyor. Bak her yerde, açık alanda her komutanla beraber kullanabiliyorsunuz. Tabii ki denemeler gelmesi lazım ama var ya, burada bak, bu komutan birliğin haritadayken yer alırken süvari birimlerinin %35 saldırı, %35 piyadelere savunma ve %35 okçulara sağlık veriyor. Ve %20 de intikal hızı kazanıyor. Abi var ya, üf. Ve burada da bu komutan birliği en az iki farklı birim türü varsa %15 intikal hızı ve %15 intikal hızı kazanıyor ve %15 de daha az hasar alıyor. Ama eğer ki sadece bir birim varsa, yani sadece piyade, sadece okçu, sadece süvari ya sadece kuşatma olursa bile %30 daha fazla hasar bonusu veriyor.
Abi bu inanılmaz bir şey. Bu komutan bir litemir bir saldırı başlatığında yakındaki 3 düşmana 800 hasar faktörü veriyor ve düşmanın 100 tane öfkesini kaybettiriyor. Ve burada da diyor ki bu komutan aktif beceri kullandığında tabii ki öfkeyi doldurursa, beceri kullanıyorsa ilk kez kullanma şansı %40'tır. İkinci kez yani attı, tamam mı? Beceri atıyor, tamam mı? İkinci kere de %40 şansla bunu yapabiliyor. Ve eğer ki komutanın yani ikinci komutan beceri atarsa tekrardan %20 ihtimalle o komutan da beceri atma şansı olabiliyor. Abi bu Guan Yu ile iyi gidiyor, bu Scipio ile iyi gidiyor, bu Zhuge Liang'la iyi gidiyor ama denemeler lazım tabii ki. Abi gidiyor. Her yere gidiyor bu komutan. Yemin ederim var ya 10 numara bir komutan yapmışlar. İnanılmaz bir komutan bu. Sizce hangi komutanla beraber gidiyor? Abi bu çok çok fena bir şey ya. Yani bu komutan birinci de kullanabiliyorsunuz artık aslında. Birinciyi de kullanırsa açık alanda ama kimse bunu canını okuturlar. Yani bunu gören görmez vuruyor. Niye? Çünkü gerçekten çok büyük bir fayda sağlanıyor düşman rakiba. Çok fayda kendimize sağlanıyor ve rakiba da çok büyük bir zarar veriyor abi. 3 düşmana, 3 düşmanın öfkesini azaltıyor. Her düşmanın 300, her düşmanı 100. Buradan da tetiklenme şansı tekrardan var. Aktif beceri tetiklenme şansı var abi. %40 kendisine, ikinci komutanı varsa yanında, yani bu ikinci komutan, bu komutan birinci kullanması gerekiyor. Bu komutanı sen düşünsene yani bu komutanı abi istediğin komutanla kullan. Deli gibi bir beceri atıyor. Ama destek birim yani bunu düşün, bunu Trajan'la beraber kullanabiliyorsun aslında. İyi bir Trajan'la beraber çok iyi gider bu. Her türlü her komutanla gidiyor ama Trajan'la beraber inanılmaz gidiyor yani. Artık destek komutanı var ya, destek komutanı Trajan artık canlandı yani, onu söyleyebilirim. Gerçekten inanılmaz bir komutan yapmış. Helal olsun. Şimdi free to play'ler bunu açacak, direkt de fulllemek istiyorlar. Ama bu free to play işi değildir abi yani, onu da söyleyeyim. Bu pay to win'lerin, balinaların bir canavar makinesi daha doğrusu. O yüzden başka bir şey diyemiyorum. Yani piyadeler de kullanabiliyor tabii ki. Ama yani bu tamamen bir destek komutanı diyebiliriz arkadaşlar. Yani böyle bir şey düşünün. Bu Trajan'la beraber inanılmaz gidiyor. Atterplate ile beraber gidiyor. Yani destek komutanlarında açık alanda da tabii ki piyadeler de görebiliyor yani bunu. Ama bu destek komutanıdır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bunu artık yine de piyadeler yani yerini kaybetmez. Bunu Trajan'la beraber, birisi Trajan'la beraber bunu kullanacak. Free PK'yi kullanacak. Canavar bir destek komutanı çıktı ve artık açık alanda daha az bir KP kasabiliyorlar. <laughs> Free bir tık daha.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hangi komutanla beraber en iyisi gidene yazarsanız çok çok sevinirim. Hangi komutanla beraber iyi gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.